Evet, Cezayir. Hep iç kesimlerde gezdik. Şimdi sahilde Tipaza diye bir yere geldim. Şu kasaba çok güzel, deniz mahsulleri var. Saymayayım tek tek ama bizde olan hepsi var. Artıları var. Çok güzel.
شوف هذا دولار، شوف
Mırlan. Merhaba merhaba, çok güzel. O bir kişi bir kişiye çok gelir. One person, one person.
ايه ايه لا
One person. One person.
ايه هاي دولار فري.
E, drink is e, beer, wine.
هيا نجيب لك نجيب لك شراب. أنا شناب عندي ديها لي نجيب لك شراب.
Wine, wine, drinks. Okay. Sardine.
No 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 drink.
No drink. Okay. Okay.
تروسان
O one person. <laughs> Okay.
اه ايه.
Bir dolaşayım bakayım geleyim hadi. Drink dedik. Drink yok diyor. Drink yok diyor Albert Camus'la. Restoran Albert Camus. Albert Camus bir burada gördük. Varoluşçu Albert Camus. Buralı. Burada doğmuş da aslı Fransız. Şimdi burada bir iki saat bir dolaşacağım, zaten küçük bir yer. Cezayir'den bir buçuk iki saat uzaklıkta.
I still see her dress in the morning mist. Remember the last time her lips.
Şimdi sekiz dokuz gündür buralardayım. Cezayir'in güneyi, çöl kısmı, kuzeyi, sağa sola her tarafını hemen hemen gezdik tamamının olması da. İlk defa demin gelirken içki satan bir yer, dükkan gördüm. Şimdi çantamda iki tane buz gibi bira var. Ama gene görüyorsun. İşte ikisi bir arada olmuyor. Balıklar güzel, sardalyalar. Mesela atıyor arkadaş sardalyayı. Oo, bon appetit. Oo, perfect, perfect. Perfect. Şimdi burada ben bir sardalya yerim. Veya şunu ekmek arası yaptırırım. Evet, baş.
Turkish
Turkish, Turkish, Türkiye. Türkiye good. Sardine.
sardine, oui.
Good.
La dorade.
Baget in sardine.
Oui.
Wait, wait. Okay.
En deux.
Okay, one minute.
Voilà.
One minute. Tamam, buradan burada onu yapacağız.
En deux, regarde. Regarde deux choses.
Ya işte sp e, baharat. Spice, no spice sardine. No spice sardine.
Non, c'est sardine en deux.
Ha, se, ha tüm olarak var diyor.
Ça, sardine, c'est en deux. Ça, en deux.
Understand, understand, understand.
Eh, une, une, deux.
Understand.
Comme ça.
Understand, understand. Burada ek şey var. E, ekmekler baget baget arası yapıyor. Balıklar müthiş yalnız. Akya var, çupra var. Uf, barbunların güzelliğine bak. Mırlan var. Çok güzel de işte burada masaya oturdu mu bir şey içemeyeceğiz. Evet, neyse. Bir tur atayım geleyim.
كاس واحد مية ولا مية وعشرين ولا هذيك.
Heh. I will come. One minute, I will come. Evet. Sahil güzel. Şu masa bunlara mı ait acaba? Değil. Balığı da şeyi de birayı da fazla soğuk ılıtmamak lazım. Ben şu herife bir sardalya yaptırayım ya. Ekmek arası yaptırayım. Sardalya güzel gözüküyor gözüme. Diğerlerine. Sardalya burada güzel. Dün de yedim. Biraz baharatı azaltsalar güzel de. Baharatı çok atıyorlar. Neyse o kılçıksızdan yaptırayım. Evet. Güzel bir, güzel bir yer. Temiz. Temiz. Dünkü Konstantin'den sonra her yer güzel geliyor bana. Cezayir. Çölün dibine kadar gittim. Hiçbir yere bir daha gitmeyin demem ama Konstantin denen yere yani anca ceza ceza çekmek için gönderdiler oraya sana. Çok berbat bir yerdi. Evet neyse. Geziyoruz memleketlerini kötülemeyelim. Şimdi tabii birayı bir tane bira satan yer var. Ben aldım, dikkat ettim. Cezayirliler de alıyor. Yani turistsin sen alırsın, diğerleri alamaz gibi bir şey görmedim. Demek ki herkese serbest o bira da. Yalnız çocuğa dedim şurada içeyim mi dedim. Yok dedi. Tenha bir yerde. Göstermeyeceğiz. E Türkiye'de de öyle ya. Parklarda şurada burada yasak değil mi? Uygulanıyor, uygulanmıyor ayrı konu. Şimdi burada onu deneyecek halimiz yok. Evet, uzattık biraz. Da şu karşıda da güzel resimler varmış. O tarafa doğru gideyim ben. Hatta karar veremedim. Orada güzel barbunlar var. Da orada oturup da şimdi adama kıyıda bir içsek masamıza getirmiyor. Bizde var. Kardeş dışarıdan getirmek serbest mi desek? Onu anlamaz adam. Ah, sardalya yapalım. Tamam, bu kadar.